Lokmalar nur ola, şah zuhur ola, yiyene helal, yedirenlere delil ola. Lokmalarımız kadalara kalkan, belalara bekçi, hastalara şifa olsun. Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin. Hanenize Hazreti Hızır uğraya. Nur-u Nebi, Kerem-i Ali, Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaşi Veli, dilde dileklerinizi, gönülde muratlarınızı versin. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört masum pakların, on yedi kemer beslerin, kırkların, erenlerin, evliyaların himmetleri üzerinize hazır ve nazır olsun. Darda zorda kalıp da ya Hızır, canımıza yetiş diyenlerin canına, imdadına yetişsin. Darda zorda cümle canları bırakmasın. Duası bizden, kabulü da Yüce Allah'tan olsun. Gerçeği ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, nur iman olsun diyoruz güzel canlara.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sevgili canlar, öncelikle hepinizi Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Kuşadası Şubesi adına saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Değerli canlar, tam bundan kırk beş yıl önce ülkemizde bir hafta boyunca insanlar katledildi. Evet, söylemesi zor ama kırk beş yıl, yıl önce bir hafta boyunca göz göre zulüm yaşandı. Bu zulümde katledilenler, bu ülkenin aydınlığı için, demokrasi için, çağdaş mücadele edenler, Kahrubela'dan beri hak ve hakikat mücadelesi edenlerin onuruna hepinizi bir dakikalık bir saygı duruşuna davet ediyorum.